Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz ama korku moduyla. Evet, Granny oynuyoruz. Klasik oynuyor. Çok zor çünkü. Klasik oynuyor. Burada ne seçeceğiz? Dur. Hiç oynamadığım bir harita seçeceğim de. Hepsini oynamışım ben. Neyse hadi bunu seç. Biraz zor ama. Bak burada arabamızı ne yapmışlar? O piçler yapmış. O piçler yapmış. Biz de o piçlerden kaçmaya çalışacağız ama kaçamayacağız. İnşallah kaçamayız. Bak ya buradan kaçıyor. Yürüyoruz böyle işte. Kapı kapalı ha. Naneyi yedik diyebilirim. Nerede lan bu göt? Gelmiyormuş. Ne üflüyor ya bu? Bak balta bunu alacağız. Bunu alalım. Hızlı koşalım birazcık değil mi arkadaşlar? İnşallah bizi görmez bu piç köpeği. Korkunç değil ya, yok. Korkunç da şu an değil. Teyze gelmiyor. Geliyor mu teyze lan? Çünkü bu pek geliyordu hep. Lan nerede bu? Bak gelecek, kesin eminim gelecek. Gelsin de bir saklanayım. 10 saatte bir piçe bekliyoruz ya. Bunu al eline. Alıyor mu? Az önce aldı lan. Bak.
Bunlar böyle soğuk. <laughs> Şaka şaka. Gelmiyormuş. Bir şey. Geliyorsan gel adam akıllı. Bekliyorum burada. Ben olsam şu an bu teyze öldürürdüm. Yok öldürmezdim de kaçardım direkt ama. Hatta buraya gelmezdim. Evde uyurdum. Bak bu piçler işte. İkisi de muruk. Muruk. Uy. Gel lan gel gel. Götünü sik. Orada mı lan? Yok. Geleceksen gel. Orada bak gel gelecek. Siker bak götü gösteriyor. Diyor kocam gel yardıma diyor. Beni sikti çocuk diyor. İşte kaşınmasa. Kaşınmayacaksın. Kaşınmayacak. Başka yok mu? Yokmuş. Diğerleri biraz sonra gelip beni biraz sonra ne yapacaklar bilmiyorum. Et parçalamışlar. Çok güzel. Ne diyor? Kesmek için bıçak. He, dur dur tamam. Bunları kime vereceğiz acaba? Bıçağı alacağız işte. Başka hangi bıçağı söylemişler? Bu bıçak işte. Abi bu değil mi? Evet işte bak. Beyin, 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 beyin. Bir tane aldı. Köpek böyle eti sever. Herhalde sever. Kim bütün köpekler sever. Ben de severim hatta şaka. Ben köpek olsam yerdim. Evet. Yanlış duymadım. Bacını siktiğim nerede bu ya? Hala orada bak. Baksanıza ya. Ölmüş, sikilmiş. Kocası da yardıma gelmiyor amına koyayım. Nasıl bir şey? Kaşınıyor buralar. Ya bak. Köpek gel. Bak sana bunu verdim. Isırma. Biraz sonra.
Bağırma sikerim seni. Korktum. Şimdi bakın. Ne ihtiyacımız var? Piç kocası da gelmiyor. Gelmiyor mu? Gelse var ya bir sikerim kocasını, bir sikerim. Ne olmuş oğlum buna? Bağırma. Bak hala bağırıyor. Dün geliyor. Neyse arkadaşlar bir yere gittim geldim. Devam ediyoruz. Şarjım azaldı, tamamdır. Devam. Şu an dede arkamızda, evet. Tahmin etmiştim. Komandona getirelim. Biraz sonra yiyeceğim. Köpek doymadın mı? Bir tane daha getirelim. Bağırma onu sikerim ben. Yoksa ben getirmem lan. Açlıktan ölürsün. Sen açlıktan ölürsün, açlıktan. Pardon. Çok sorry. I'm sorry. I'm late. Gel gelin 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 lan, gelin gelin. Ne olacak gelmezseniz ne olacak? Gelmeyenin bacısını siksini gel hadi. Gelsenize lan. Tamam gelme. Lan silahım nerede? Niye geç hareket ediyor? Arkadaşlar buraya gireceğiz de bu. Ne bunlar varsa. Gitti. Ne yapacağız? Heh bak bunu bulduk. Bu bir yerde açıyordu işte bir yere. Dur. Benim peşimi bırak ya. Sen burada dur. Dur dur at. Neyse bir kere öldük. Ben bunu soyup geliyorum. Tamamdır, bizi öldürdü, buraya düştük. Peki. Orasını siktiğim, aha buldum direkt. Buldum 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 buldum. Bak şimdi. Eğilerek yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Burası çok kolay. Bu parkur mu diğerleri? Mal bu biraz. Biraz daha ama çok değil. Ya bak ses çıkarma bacı. Bir mermisi var. Gelmiyor işte. Kötü yetmiyor çünkü. Bunu nasıl tutuyor Allah aşkına söylesene.
Buraya bakar bir gidelim bak. Böyle. Buraya mı kırmak için mi? Keşke. Bakayım. Buraya mı kıracağız? Dur bir. Arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? 10 dakika oldu. Tamam. Hiç durdurmuyorum videoyu. Kendim böyle açarak bitireceğim. Yani bazı YouTuber'lar gibi durdurmuyorum videoyu. Geldi. Gelmiyor değil mi? Nerede abi bizim? Baltaydı ya. Nereye koydum? Hatırla. Hadi ya. Ha, nerede o balta? En son buraya mı koymuşum? Sen çıkartma ya. Burada. Hele şükür. Gel hadi sana senin ihtiyacımız. Bir yer varmış lan buraya. Küçük. Neyse. Çıkart. Bir şey de çıkmadı ya. Sinirlendirdi beni. Köpek havlama. Gelmez buraya değil mi? Çekiç. Bu çekici de bir yerden bulmamız lazım. Bak ya, orospu otizmli geldi ya. Mesela bunu atıyorum, tamam mı?
Sen buraya çekek. Gel. Gel. Zaten sen bana yetişmeyin. Çok uzun süre. Bana yetişemez. Ama dedi yetişebilir. Hızlı. Bağırma bak. Geçemedik arkadaşlar. Emin olun buraya. Bak. Bunu et veriyoruz, bir de geliyor bizi öldürüyor ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bitiremiyoruz çünkü çok zor. Diğer videoda belki bitiririm. Çok zor ya. Video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bunlardan yiyin. %100 yiyin.